Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bilgisayarımda bir problem yaşadım. Ee, bilgisayarımda yaşadığım problemden dolayı, e, daha doğrusu C D ROM'da bir, e, bir problem oluştu. Bu problemi çözebilmek adına e, biraz araştırma yaptım. Aslında bunu bilgisayarı biraz daha böyle e, dağıtıp göstermek daha keyifli olurdu. Şöyle bir şey var. Eğer C D ROM'unuzdaki düğme çalışmıyorsa, örnek olduğu gibi mesela şu an benim buradaki düğme mekanizmada bir problem oldu. Bunun içerisinde bir mekanik bir sistem var. Bu mekanik sistemi e, bu tuş komutu veremediği için siz e, C D ROM'unuzu atmıyor. Bu, bunu attırabilmeniz için e, burada bir kurtarma mekanizması geliştirilmiş. Bu mekanizma da şöyle. Şurada e, şöyle göstereyim. E, burada bir tırnak var. Bu tırnağı böyle e, yaptığınız zaman gördüğünüz gibi e, geri attı. Yani buradaki C D ROM'unu çıkarabilmeniz için buradaki tırnağı hareket ettirmeniz gerekiyor. E, tekrar iteklediğinizde zaten e, sistem yerine oturmuş oluyor. Ben bunu bilmiyordum. E, bilgisayarımı arıza yaptıktan sonra e, bunu fark ettim. E, bu kurtarma mekanizması çok hayati. E, bunu birçok insan bilmediği için bilgisayarına bakıma gönderiyor. Halbuki burada bakıma gönderme gereği yok. Buradaki bu kurtarma mekanizmasını böyle e, ittirdiğiniz zaman bakın gördüğünüz gibi tekrar attı. E, bu kadar basit. E, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.